Öncelikle herkese Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Şuayb, eşim Zehra. Şehirden Uzakta adlı kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu izledikten sonra bol bol beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yeni takipçilerimize söz, sesleniyorum.
Aynen.
Öncekilere zaten dememe gerek yok. Onlar biliyorlar ne yapacaklarını. Sizlere güveniyoruz. Arkadaşlar bugün neler yapacağız? Öncelikle Mehmet'i susturacağız. Çok ağlıyor.
<laughs> Ağlıyor.
Ondan sonra e, Zehra... Tamam, tamam.
Bir saniye ben alabilir miyim?
Tamam.
Ee,
Dostlarla Mekke'de, düşmanlarla caddede görüşmek dileğiyle. Allah'ın adaleti şaşmaz iki gözüm.
yemek, sadece bir tane yemek tarifi göstereceğim. Çünkü Şuayb Taşova'dan daha yeni geldi. Faturam, faturamızın borcu ne dedi geldi.
Yalan, bir saat oldu.
Ondan sonra bugün annem <laughs> Eyle yapma <laughs> soğan filan dikti. <laughs> Soğan filan dikti, onları gösterecektim ama faturamız için Şuayb Taşova'ya gitti. Onu halletti.
Bu tatlı şey de oğlumuz Mehmetcan.
Onu halletti geldi. Ondan dolayı geç kaldık yine her zamanki gibi.
Zirvedeyiz.
<laughs> Ama yine biz de video çekmek istedik.
Gitti de.
Kısa ve öz bir video çekeceğiz. Yarın tabii ki de her zamanki güzel bir videomuzla başlayacağız.
Hadi.
Anam Memoş. <laughs> Gözlük. Bakıyor şu an çocuk gözlük tutuyor.
Dostlarla Mekke'de, düşmanlarla caddede görüşmek dileğiyle iki gözüm. Allah inşallah adaleti hiç şaşmaz. Hadi eyvallah.
Şuayb buraya bakalım. <laughs>
Bir şöyle dakak lan.
Oğlum taksınla babam.
Gel bir dakak.
<laughs> Gözlüğüne birlikte o da gidiyor yukarıya.
Bunu da yemeye. Allah'ım yarabbim ne bulsa yemeye çalışıyor bu çocuk.
Oğlum o yiyecek değil ki. Oğlum o yiyecek değil ki.
Şaka yapıyorsun desene. Ciddi olamazsın anne de.
Telefonu gördü nasıl heyecanlanıyor. Gel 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 gel. Gel. Yok gelme Memo. Tamam.
Evet, Merto'yu çalıştıralım.
Bugünlük
Arkadaşlar da Mekke'de.
burası bu. <laughs> Şey yapma beni de sürekli. Bulaşığım var arkadaşlar. Yeni aşağıda biraz çay falan içtik. Bugün ısıtıcı geldi.
Beni bulamadı.
Isıtıcılar geldi. Isıtıcıda biraz sorun vardı. Çok su akıyordu.
Otur. İn.
Isıtıcılar geldi, baktılar.
Mehmet'i.
Ondan sonra şamandıra mı ne şu ay?
Ha? Aha.
Onda bir sorun varmış. Onu aldılar, değiştirdiler, suyu ayarladılar. Bu şeklini hiç bozman dediler. Şu an çocukla Hasan oynuyor. Bugün Memo'yu da bir banyo ettirdik annemle birlikte.
Aşağı indik. Çay falan içtik. Kek falan vardı. İşte bunlardan yedik içtik. Onun bulaşığı kaldı. Memo uyanınca elleyemedim bir şeye. Annemgilde biri çiğit aldı parayla. Bamya çiğidi. Onu gö- götürdüler. Oraya gittiler bamya çiğidi alan adama götürmeye. Ondan sonra böyle bugün biraz yoğunduk. Cemal abi geldi. Ayşe Ayşe yenge geldi. Hanımı Cemal abinin. Çay falan içtik işte aşağıda. Ondan sonra yağını koyacağım. Şu yağ şeyleri, şu yağı doldurayım. Çay falan içtik. Oturduk.
Arkadaşlar bizim beş litrelik ayçiçek yağımız var. Haberiniz var mı bu arada?
Ha?
Bakın. Orijinal ayçiçek yağı beş litrelik yani. Havamız olsun.
Yani burada ayçiçek yağı tüketildiği için değil mi Şuayb? Duralım sen. Tüketiliyor ya yavrum ayçiçek. Ay çekirdeği yapıyor ya. Biz yapmıyoruz. Yapanlar var da. Biz bamyayı çok yapıyor. Pancar yapanlar var. Anam korktum bir anda dökülecek sandım. Ondan sonra şişe doluysa
Ben bunun arabaya mazot koydum bu göreydi.
dediği lafa bak. Bu bunu bana bir abla hediye etmişti YouTube'dan.
Bunu bunu foni foni.
Bunu da YouTube'dan bir abla hediye etmişti. Bunu da. Evet arkadaşlar. Nohudumu aşağıda otururken çay keyfi yaparken koymuştum. Nohudum pişti. Şimdi onun e, salçalı suyunu yapıyorum. Çayım hazır. Buna da bulgur pilavı yapacağım. Karanlık mı duruyor bilmiyorum ama ışıkları yaktım sizin için. Malzemelerimi hazır, hazırladım. Pul biberi. Bu tereyağı şeyde kullanacağım. Hmm, pilavda lezzet katsın diye. Bir kaşık da un koyacağım. Nohut için onu pilava koymayacağım bunu. Mehmet hiç uslu durmamak üzere. Sürekli yaramazlık yapıyor.
Alayım mı seni?
Evet arkadaşlar, Hasan
Bab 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 bab.
ununu ekledim. Soğanım çok güzel gördüğünüz gibi kızardı. Kusura bakmayın karanlık ama çekmek istiyorum size. Ondan dolayı biraz unumuz kızarsın.
Ee, daha elektriklerimiz yok. Sizin de bildiğiniz gibi. Ee, karanlıkta laf <laughs> yapabilirsiniz. Yani ışığımız olsa ışığı yakarız. Cidden olmadığı için yani karanlıkta video çekiyoruz. Yani siz de bizim gibi bu karanlığa <laughs> biraz alıştığınız gibi geliyor bana. Videolarda pul biberini ektim. Salçamı alıyorum. Salçamı ekledim. Şuayb videoyu çekmiyor çünkü çocuğa bakıyor. Durmuyor. Ya Şuayb'i ya beni istiyor. Ondan dolayı ben de dedim Şuayb sen bak ben çekerim videoyu dedim. Bir yerle zor oluyor biliyorum ama suyum da kaynıyor. Soğanı biraz fazla mı kızarttım? O normal oldu. Şuayb'im bir saniye gelebilir mi? Şöyle tut bir saniye bak.
Ağlıyor.
Dur şimdi bırakacaksın zaten. Sadece onu tutsan yeter.
Telefon çok ısınıyor. Sobadan dolayı telefon çok ısınıyor Zehra.
Şu an orası açık ya yavrum, ondan dolayı. O gitti. Tamam, ben alabilirim artık. Sen çocuğunu izle. Evet arkadaşlar. Yağımız yandı. Bu sefer şey diye katmayacağım. Böyle sade yapacağım. Çünkü e, nohutumuz var. Yağımız da yanmaya başladı. Sıcak suyumu ayarladım. Burgulumu ayarladım.
Mehmet bugün arabayı tamir ediyorum.
Yemeğimin ağzını örteyim. Bence yandı. Ay yandı dedim ya. Kızardı yağımız.
Mehmet bir dakika.
Bununla iki kap, bir de yarım kodumu yeter.
Abi ben Mehmet'in arabayı tamir ediyorum. Mehmet dur, arabanı tamir ediyorum.
Çünkü çocuklar fazla yemiyor elektrik onlar arkadaşlar. Yemek yaparken hem ışık olsun hem siz görebilirsiniz diye elektriği yaktım iki tane. Tüpümüz değiştireceğiz şimdi, onu ayarlayacağız. Hmm, Şeyini neydi Şuayb adı?
Göynek, göynek.
Göğneğini değiştireceğiz.
Tuzumu attım. Şimdi suyunu koyuyorum.
Abi ben Mehmet'in arabasını yapıyorum.
Sıcak su.
Bu ne?
Heh. Suyunu da ayarladım.
Yapma. Yenilmiyor.
Şimdi bir bakalım yeter mi bu su, yetmez mi?
Yenilmiyor. Bırak Mehmet. Onu böyle yapacağım.
Tamam arkadaşlar. Pilavımız da olacak.
Göstereyim. Ver göstereyim. Yemek.
Kusura bakmayın. Bu da kaynıyor. Kısa oldu videom. Neyse onu kapanışta söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Kısa oldu, kusura bakmayın. Şuayb geç geldiği için kısa olmak zorunda kaldık. Yarın size güzel videolar çekeceğim. Işıklar işte bilmiyorum, bu hafta içi belki yapacaklar. Bugün babam aradı. Geleceğiz dedi, iki üç güne dedi. Allah'ın izniyle inşallah ışığımız da gelecek.
Sonra da o keyfimize, o keyfimize.
<laughs> Aynen Hasan demiştim. Yani elektriklerle falan video çekmeye çalıştım. Tekrardan kusura bakmayın. Yani alıştınız siz de artık karanlıkta video falan izlemeye, canlı yayınlara falan ama daha güzel videolar çekeceğim. Işıklar gelsin. Yani akşam da çekeceğim. Yani ışık olsaydı hala daha devam edebilirdi ama ışık olmadığı için kısa ve öz bırakmak zorunda kaldım.
Ama benim evet.
Tekrardan özür diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.